Dil bilim okumalarından merhaba, ben Canberk. Uzun zamandan beri yoktum çünkü belli başlı çalışmalar içerisindeydim ve ancak yeni fırsatım oldu bir podcast daha kaydetmeye. Bu uzun aralık içerisinde okuduğum belli başlı kaynaklardan birkaç tanesini size tanıtacağım bu podcast'te. Herhangi bir konu belirlemedim çünkü o konu üzerine çalışarak bir şeyler anlatmak istiyorum size. Fakat bu süreçte çalıştığım konular, yani kendi ihtisas alanımın çok spesifik konuları olduğu için bunları size anlatarak sıkmak ve aslında Türkolojiden soğutmak istemediğim için şu anki konuyu belirledim ve bunun üzerine işleyecek bu podcast. Okuduğum kaynakları aslında size tanıtacağım ve hangi kaynakları nasıl okuyorum, bunlar hakkında belli başlı kısa kısa bilgiler vereceğim. Öncelikle muhakkak her ay yahut iki haftada bir, bir biyografi okumayı dikkate alırım. Çok önemserim hatta. Çünkü biyografi aynı zamanda farklı entelektüellerin hayata bakışını, aynı zamanda çevrelendikleri dünyaya sundukları ufukları gösteriyor bize. Bu ufuklardan bir tanesini de ben de alanımın uzmanlarından, hatta yaşayan efsanelerinden, hatta hatta şöyle diyebilirim, gelmiş geçmiş en çok atıf alan akademik ve gayri akademik olsun bütün kaynaklarda en çok atıf alan sekizinci kişi olan Noam Chomsky. Babası İbrani bir dil bilimci aslında. İbrani dili üzerine bir gramer üstadı diyebiliriz. Annesi de belli başlı bir kültür havzasında yetişmiş ve tıpkı kendisi gibi, yani bulunduğu ortamın aslında yeşeren bir ağacı gibi kendisi bize sunduklarıyla da bunu gösteriyor. Ee, bitirdiğim kitap Noam Chomsky yirmi birinci Yüzyılın İlham Veren Entelektüeli kitabı. Kara Karga Yayınlarından çıkmış bir kitap. Ömür Uzel hanımefendi çalışmış. Hanımefendi mi beyefendi mi bu arada tam bilmiyorum ama hanımefendi olması lazım. Ee, eser, eseri bitireli bir iki üç hafta oldu. Eser hakkında söyleyeceklerim çok e, geniş bir perspektiften Chomsky'nin dil bilim, e, felsefe ve diğer siyaset gibi diğer alanlarda sunduğu, bize sunduğu kaynakları ve bu kaynakları yorumlama çeşitlerini, şekillerini anlatıyor. Önemli mi? Çok önemli. on yaşında aslında ilk e, makalesini, akademik olmasa da ilk makalesini, yani deneme olarak yazdığı ilk makalesini görmüş bulunuyoruz burada. E, İşte İspanya'daki Franco hakkında, İspanya'daki savaş hakkında yazdığı bir makalesiyle başlayarak on yaşında bir çocuk olarak sonra akademik kariyerinin hızla ilerlediğini görüyoruz. Dil bilimi bakışı, siyasete bakışı da burada belli başlı alıntılarla, ki her sayfada muhakkak bir alıntı var, İyi bir şekilde ilerliyor, işleniyor diyebiliriz. Diğer bir kaynağım e, akademik olarak e, kendi haliyle ihtisas alanımda okuyorum. Başka çok kaynak okumaya fırsat kalmıyor. Diğer bir kaynak Necati Öner'in, Necati Öner Hoca'nın Dil Üzerine e, kitabı. Bu kitap da çok değerli. Kısa ve öz bir kitap olmasına rağmen, ki sayfa sayısı da öyle seksen doksan civarında bir sayfa hacmine sahip. E, dil üzerine diyerek başlayarak e, yabancı dil öğretimi hakkında, e, dille ilgili belli başlı sorunlarımız hakkında, e, dil ve düşünce ikilemi hakkında ve işte kültürün gelişmesinde dilin rol, rolü hakkında belli başlı şeyler sunuyor. Belli başlı öneriler sunuyor. Hatta bazı önerileri de toplayarak bir biçimde bize aktarıyor. Kısa, öz, çabuk biten, hatta yani benim için çok kısa, bir gün diyemeyeceğim süreden daha kısa bir sürede biten bir kitap oldu. Fakat asla çerezlik bir kitap değil. Yani belli başlı bilgilerin tazelenmesi ve hmm, böyle bir bakış da varmış dedirten bir kitap olması açısından çok önemli, çok değerli buluyorum. Diğer bir kaynağa geçecek olursak bu da Eski Kelimeler Arasında Bir kitabı. Mehmet Turgut Berbercan hocamızın. Mehmet Turgut Berbercan hocamızı ben tanıyorum çünkü bitirme tezim onun çalıştığı e, Sibicabi'nin Gülistan tercümesi üzerineydi. Oradaki yapım eklerine çalıştım. Ve hocamızın aslında diline hakimim. Bir nevi aslında kader ortaklığımız da var e, tezimden dolayı. Kendisi çok güzel bir çalışma yapmış. E, bu çalışmasında başlıklar önemli çünkü o başlıklar üzerinden farklı yorumlar katmış aslında. Eski kelimeleri ele alarak bir kelimenin aslında bir nevi etimolojik hikayesini ele alarak ilerlemiş diyebiliriz. Tabii ki bu Hatice Şirin hocamızın e, sözcük hikayeleri gibi değil. E, O kitabı gibi değil. İlgilisi bakabilir. Kitaba onun gibi değil ve Ali Akar hocamızın e, etimoloji hikayelerini anlattığı kitabı gibi değil. Fakat burada da dil ve edebiyat başlığı var. Dil ve kültür, eski Türkler ve eski Türkçe gibi belli başlı başlıklar var. Hatta hatta önemli başlıklardan bir tanesi yazar ve şairler dünyasından diye bir başlığı var. Orada e, belli yazar ve şairlerimizin Türkçelerini ve dile bakışlarını, dili, dilleri kullanımlarını anlatıyor ve bunu bir dilci gözüyle yapıyor. Bir edebiyatçı gözüyle değil. Bu açıdan çok değerli buluyorum bunu, bu eseri.
Aynı esere, yani bu eserimize benzer bir eser daha var. Şu an e, kaynağı yanıma almadım. Kalkamam da kayıtta olduğumuz için. Fakat e, Hacı Eminoğlu'nun çok iyi bir eseri var. Bu, buna benzer beş altı yazarı ele aldığı ve eserlerini aslında eleştirel bir bakışla yorumladığı. Yanlış hatırlamıyorsam e, beş altı yazardı yani. Onu da tavsiye edebilirim size. Diğer bir kaynağıma gelecek olursam bu da Türkçe'de fosil kelimeler. Gülcan Çolak hocamız. Bilge Kültür Sanat'tan çıkan bir eser. E, bence Türkoloji bizim alan, alanda çok bilinmeyen ama sonra değeri çok iyi anlaşılacak çok çok önemli eserlerden bir tanesi. E tabi adından da anlayacağınız üzere fosil kelimeler, yani varlığını biliyoruz fakat çok arkalarda kalmış veya kullanıyoruz ama dikkatinde değiliz. Neler, hangi kelimeleri kullandığımızın ve neleri kullandığımızın öyle bir e, kenarda köşede kalmış gümüş, altın değerinde şeyleri, kelimeleri işleyen bir kitap. Ee, örneğin ne diyeceksiniz bu? iki yüz küsür, iki yüz on iki olması lazım. iki yüz on iki kadar fosilleşmiş kelime dediğimiz, yani eskiden gelen fakat kökenine tam anlamıyla hakim, olam- hakim olamadığımız Türkiye Türkçesindeki kelimeleri anlatıyor. Mesela hır çıkarmak, incin top oynamak, punduna getirmek, salık vermek deyimlerindeki hır, in, punt, salık, ondan sonra yorgun argın, karman çorman, bölük pörçük, yayan yapıldak ikilemelerindeki argın, çorman, pörçük, yapıldak gibi kelimeler üzerine etimolojik bir art zaman, yani tarihsel yapıyla geriye giderek bunların nereden geldiğini ve nasıl kullanıldığını, hayatımıza nasıl dahil olduğunu, hala nasıl kullandığımız konusunda ince işçilik yapıyor diyebiliriz. Önemli bir eser. Fosil kavramını işte böyle ele alması da aslında bir nevi e, dikkat çekici. Çünkü gerçekten fosil kelime bunlar. Yani fosil deyimler, ikilemeler. Çünkü biliyoruz ki Uygur döneminden beri, yani çok çok eskilerden beri işte Koço veya Hoço Uygur Khanlığı dediğimiz sekiz yüz kırktan bin iki yüz ellilere kadar, daha öncesi ikinci Göktürk'ün yıkılması yedi yüz kırk dörtten sekiz yüz kırka kadar bu dönemde e, belli başlı e, din değiştirmeyle gelen çeviri faaliyetlerimizden dolayı e, Türkçe bilinciyle de Uygur Türkleri aldığımız, yani çevirdiğimiz eserlerdeki kelimeleri Türkçelere de katabilmek için ikilem kullanmışlar ve bu ikilemler içerisinde bir mesela Sanskritçe veya Çince veya Toharca Kelimenin yanında Türkçesi de var. Öyle ikileme oluşturmuşlar. Bu fosil kelimeler de aslında oraya da gidebiliyor. Yani oraya gidebiliyor. Ondan sonra direkt iki tane Türkçe kelimeyle karşılaş, karşılanan ikilemler oluyor, olabiliyor. Deyimler öyle olabiliyor gibi önemli şeyler barındırıyor. Çok yorgun olduğum için şu an kapsamlı bir şekilde anlatamadığımın farkındayım. Çünkü kapsamlı bir şekilde anlatırsam bu kayıt muhtemelen yarım saati bulacak ve bir yerden sonra ister istemez akademik üsluba kayacağım. O yüzden olabildiğince aslında sade ve ağdalı dediğimiz, yani süslenmemiş bir dile, süslenmemesi gerektiğini düşündüğüm bir dille size anlatmaya çalışıyorum. Yani özetle diyebileceğim gibi aslında şöyle özetleyebilirim bu anlattığım kaynakları. Bunlar bir nevi ikincil kaynak fakat birincil kaynaklara bakışımızı kuvvetlendirmesi ve yeni ufuklar katması açısından çok önemli. O yüzden dil bilimciler ve Türkologlara benim gibi önerebileceğim ve yeni bakış açıları sağlayabileceklerini düşündüğüm eserler. Herkese tavsiye ederim. Çünkü dil hepimizin ortak kullanım alanında olan ve en temel eşyamız, duygumuz, her ne derseniz dil o aslında canlı bir varlığımız klasik tabiriyle. Fakat her şeyimiz dil. Yani geri, yeri geliyorsa elimiz, yeri geliyorsa kolumuz, yeri geliyorsa dilimiz, yeri geliyorsa düşüncemiz, her şeyimiz. O yüzden dile bakışı ve dilin tarihine olan ilgiyi böyle sağlayabiliriz. Çok zorlayıcı kaynaklar mı? Yani bir nebze öyle. Fakat buradan yola çıkarak, bunları araştırarak daha temel kaynakları bulabilirsiniz. Bu temel kaynaklar da sizin aslında konuşmaya başladığınız andan itibaren ne konuştuğunuzun bilincinde olarak konuşmanızı sağlayacak şeyler. Bilerek bir dili konuşmak çok ayrı bir yeti insan için. Bunu öğrendiğinizde ve bilenleriniz varsa çok iyi anlıyorlardır beni. Herhangi bir ihtisas alanı olsun fark etmez. Felsefede de böyledir. Bu antropolojide de böyledir veya diğer farklı disiplinlerde de bu böyledir. Alanın temel argümanlarına sahip olursanız ve temel bilgisiyle donanmış olursanız ondan çok fazla keyif alıp entelektüel bir dinleyici, entelektüel bir okuyucu olma hazzına erersiniz. Burada hiçbirinizin ben benim gibi bu alanda ihtisas yapmadığını biliyorum. Belki birkaç tane varsa vardır. Az kişi olmamızdan kaynaklı. Fakat ihtisas alanına hitaben bir öğretici bir dil gütmüyorum size farkındaysanız. O yüzden hepinize aslında bu konulara ilgi uyandırmak açısından e, size öneriyorum e, bunları. E, yorgunum ve çok fazla konuşamayacağım artık. E, çok da uzun bir kayıt oldu. Yakın zamanda tekrar görüşmek üzere diyorum. E, sağlıcakla kalın, bilgiyle kalın.